48. uygulamada montajlarda kullandığımız anteti çiziyoruz. Line komutuyla çizmeye başlıyoruz. Aşağı doğru 30 çiziyoruz. Sağa doğru 183. Yukarı doğru yine 30 çiziyoruz. Sola doğru 183 ve komutu bitirelim. Offset komutunu çalıştıralım. Ve offsetleme mesafesini 10 yapalım önce. Bunu yukarı doğru offset diyoruz. Tekrar çalıştıralım bu komutu. Bu sefer mesafeyi 5 yapıyoruz. Ve bu çizgiyi yukarı doğru offset diyelim. Komutu bitirelim. Tekrar çalıştırıp bu sefer offsetleme mesafesini 10 yapalım. Bu soldaki kenarı offset diyoruz. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Bu sefer 68 yapıyoruz mesafeyi ve offset diyoruz. Tekrar çalıştırıp bu sefer 35 yapıyoruz. Bunu da offset diyoruz. Komutu tekrar çalıştıralım. Bu sefer 15 yapıyoruz offset mesafesini. Bunu da offset dedikten sonra şimdi de 25 olarak offset diyoruz. Ve komutu bitirelim. Şimdi yazı stilini ayarlayalım. Yüksekliği 2,5 yapıyoruz yine. Şimdi multiline text komutuyla alttaki kısımlara bilgileri yazıyoruz. Buraya sayı yazıyoruz. Buraya parça adı yazıyoruz. Onun yanına resim no veya standart no yazıyoruz. Onun yanına parça numarasını yazıyoruz. Parça no'yu alta yazacağız. Parça no. Bu yazıları öncekinde olduğu gibi middle center seçerek yazıyoruz. Yan tarafa geçiyoruz. Buraya da gereç yazıyoruz.
Buraya da son sütuna açıklama yazıyoruz. Yazıları yazdıktan sonra eğer tam ortalı değilse move komutuyla bu yazılarınızı sağa sola veya aşağı yukarı taşıyarak ayarlayabilirsiniz. Bunu da kaydedelim belgelerim klasörüne. Buna da montaj anteti ismini veriyoruz ve kaydediyoruz.